Köklü bir geçmişin mirasçıları, güçlü bir geleceğin mimarları. Cihanda Turan Federasyonu, binlerce yıllık Türk medeniyetinin taşıdığı o yüce ruhu, o derin kültürü yaşatmak için bir araya gelen üyelerden oluşmaktadır. Sadece geçmişi anlatanlar değil, geçmişten aldığımız güçle bugünü inşa edenler olarak Büyük Osmanlı çınarının gölgesinde yetişmiş, Turan coğrafyasının kalbi Anadolu'da atan her bireyin sesidir. İnsan odaklı, adalet temelli ve tarih bilinci yüksek bir toplumsal yapıya katkı sağlamak amacıyla kurulan federasyon, devletimizle Türk dünyası arasındaki kültürel ve sosyal bağları perçinlemektedir.
iki bin yirmi yılında Osmanlı Yükseliş Ocakları'nı kurduk. Daha sonra da e, daha da geliştirdik bu tek derneği. E, on tane dernek ettik. Osmanlı Yükseliş Federasyonu adı altında ve Cihanda Turan Federasyonları adı altında iki tane federasyonumuz oldu. iki bin yedi yüze yakın üyemiz, otuz dört ilde de teşkilatımız vardır. iki yüze yakın da ilçede teşkilatımız vardır. altmış beşe yakın istişare kurulu başkanlarımız vardır. İstişare kurulumuz e, hukukçu, profesör, eğitimci, donanımlı insanlardan oluşan e, çok güzel bir kadromuz vardır. Milletimize hizmet etmek amacımız. Yurt dışında da faaliyetlerimiz vardır. Körfez ülkelerinde çok güçlüyüz. Türkiye Cumhuriyetlerinde çok güçlüyüz. Orada bizi temsil eden arkadaşlarımız vardır. En kısa zamanda oralara daha güçlü bir şekilde e, hizmet için gidip oraları görüp teşkilatımızı orada büyütmeye çalışacağız.
Cihanda Turan Federasyonu bir dernek ya da topluluk olmanın yanında sevgi, saygı, birlik ve dayanışma temelleri üzerine kurulmuş büyük bir ailedir.
Türk Birliği'nin tarihinde on altı tane devlet kurulmuş. Bu on altı devletten birisi de Osmanlı'dır. Osmanlı'da hepimizin bildiği gibi beş milyon metre, beş milyon kilometre kareye hükmeden bir imparatorluk. Şimdi gelmişiz sekiz yüz yetmiş bin kilometreye sığınmışız. üç yüz milyon Türk'ü olan, milleti olan bir devlet olacağımız halde gelmişiz seksen üç milyon Türk'le birlikte sekiz yüz yetmiş bin kilometre kare razı olmuş bir toplumuz. Biz bu değiliz. Biz üç yüz milyon yedi düelde at koşturmuşuz.
Bakın Osmanlı'nın terk ettiği topraklara bakın Allah aşkına. Sudan'a bakın, Mısır'a bakın, Arabistan'a bakın, şu Körfez ülkelerine bakın. Gözyaşı, kan, açlık, terör, kaderleri olmuş. Osmanlı'nın zamanında Allah aşkına buralar böyle miydi?
Tarihi ve kültürel mirasımızı yaşatmak için konferanslar, paneller, eğitim programları düzenleyen federasyon, geleceğimiz olan gençlerimizi tarihi ve milli değerlerine bağlı, bedenen ve ruhen güçlü bireyler olarak yetiştirme gayretindedir.
Şimdi buradan birisi içeri girse, dese ki ben bin dört yüz elli üç yılına geliyorum. Ben fethettiğim toprakların silahlarını kendim fethettim ve gemileri karadan yürüttüm. bin dört yüz elli üç yılında yedi tane de dil biliyorum dese biz hepimiz şaşıracağız. Aa, bu kimdir diyeceğiz. Ama bu Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'dir. Ve bunu biz bilmiyoruz. Belki ben biliyorum, belki siz biliyorsunuz ama bizim evlatlarımız, çocuklarımız bilmiyor. Geçmişini bilmeyen geleceği olmaz. Geçmişimizi bileceğiz, geleceğimizi teminat altına almamız için geçmişimize sahip çıkacağız. Bizde on tane dernek var. Biliyorsunuz beş tane dernek bir federasyon oluyor. Şimdi bu alt derneklerimiz, Arama ve Kurtarma Derneğimiz vardır bizim. Malum Türkiye'nin bu tür derneklere çok büyük ihtiyacı, şiddetle ihtiyacı vardır. Yani şimdi evimizde bir ocak, bir tüp alev alsa nasıl söndüreceğimizi bile bilmiyoruz. Bu konularda paneller veriyoruz, tatbikatlar yapıyoruz, arkadaşlarımıza bilgi veriyoruz. Nasıl davranacağımızı, nasıl yapacağımızı. Yani Türkiye bir afet bölgesidir. Afet bölgesi olduğu için bunlara çok büyük ihtiyaç vardı. Bir de yardım derneklerimiz vardı. Bizim gençlerimizi alıp konferanslar veriyoruz. Profesör Doktor Abdülvahap Akıncı ve Profesör Ayşe Güncel Öncel hanımefendinin bize çok büyük destekler var. Kendilerine teşekkür ederiz. E, konferanslar veriyoruz. Gençlerimizi e, çağırıyoruz. İşte biz buyuz, atamız budur, ceddimiz budur. Biz buralardan geldik. Yani biz şimdi bu kalıbın insanları değiliz. Biz bir imparatorluğun devamıyız. Allah izin verirse bu imparatorluğumuz hızla geliyor. Aslında gelmiş bile. Osmanlı'nın gelmesi için, Osmanlı'nın büyümesi için elimizde ne geliyorsa yapacağız.
Osmanlı Yükseliş Federasyonu'ndaki üyelerimizin iki bin yedi yüz üyesi de burada üyedir. Cihanda Turan demek dünyadaki Türklerin birleşmesi demek. Şimdi bizim Cihanda Turan'ımızın da Cihanda Turan'ımızın da Türkiye Cumhuriyetlerde bizim çalışmalarımız çok büyüktür. Türk vatandaşlarımız, soydaşlarımız Türkiye Cumhuriyetlerde çoktur. Mesela Azerbaycan'da, Nahçıvan'da, İran'ın bir kısmında, Özbekistan'da, Yunanistan'da, Bulgaristan'da. E bunları birleştirmenin peşindeyiz. Ha yani bunları getirip hepsini bir araya değil de işte ise yani belli olsun Türklüğün nerede, neresinde, ne Türklerimiz vardı, nerede. Mesela ben daha düne kadar İran'da otuz milyon Türk'ün olduğunu bilmiyordum. Azeri Türklerimiz varmış orada, bilmiyordum mesela. otuz milyon Türk, otuz milyon Türk demek dünyadaki hemen hemen on bir tane ülkeden daha büyük demektir. Ama biz bunları bilmiyoruz. Gagavuzya vardır mesela. Biz onları bilmiyoruz. Hiçbirini bilmiyoruz. Yani öyle ülkeler söylediler ki Türk, Türk Cumhuriyetlerinin ülkesini ben ilk defa duyuyorum. Yani biraz evvel de söyledim, anlattım. üç yüz milyon Türk var dünyada. Belki daha fazladır. Bildiklerimizi söylüyorum. Ama biz seksen iki milyon, seksen üç milyon Türk diyoruz ve bundan da seviniyoruz. O seksen üç milyonuz. Ya biz üç yüz milyonuz. Siz bizim iki yüz yirmi milyonumuzu niye yok etmeye çalışıyorsunuz?
Daha çok kadınlarımızı ve gençlerimizi önemsiyoruz. Kadınlarımızın olmadığı hiçbir oluşum tamamlanmamıştır aslında esasında. Kadının rolü aslında gelişmişlik düzeyimizi belirler ve e, burada da aslında toplumun en fedakar insanları hep annelerden yola çıkarak kadınlarımızı önemsiyoruz. Nasıl ki Osmanlı'da ilk e, üniversiteler kurulmuş. Aslında kadınlarımız bilmeli ki, tarihimizi bilmeli, amaçlarımızı bilmeli ki bu çocuğu yetiştirebilsin. Kadın bilmedikten sonra çocuk yetişemiyor. Nesilimiz bunu öğrenemiyor. O yüzden kadınlarımız önemli bizim için. Gençlerimiz de e, tarihimizden, milli değerlerimizden, manevi duygularımızdan uzak bir e, gençlik görüyoruz. Burada elimizden ne geliyorsa aslında bu bir e, vatana millete hizmet olarak buradayız biz.
Federasyon, bağlı dernekleri olan Cihanda İnsani Yardım ve Cihanda Arama Kurtarma birimleriyle zor durumda olanın ellerinden tutuyor, yurt içi ve yurt dışındaki ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyor.
Gazze konusunda yardımlarımız devam ediyor. Her gün Gazze'de e, ailelere bin kişilik yemek veriyoruz. Onun dışında e, standart su dağıtımımız var.
Bu konuyu Osmanlı Yükseliş Federasyonu Cihan Federasyonu Merhamet Teşkilatı üzerinden gerçekleştiriyor. Federasyonu ben yardım ayağını yürütüyorum. Onun dışında Gazze dışında Afganistan'da bizim iki yüz kişilik bir yetim okulumuz var. Burada çocuklarımıza Türkçe öğretiyoruz, Osmanlı'yı öğretiyoruz. Onun dışında e, derslerimiz dediğim gibi Türkçe dersleri var. Bütün çocuklarımız şu anda Türkçeyi, İstiklal Marşı'nı kendi dili gibi şey yapabiliyor, okuyabiliyorlar. Ee, onun dışında hafızlık Kur'an kursumuz var Afganistan Yetim Okulumuzun yanında. Burada güzel bir çalışmamız var. Bu çalışmayı Afrika'ya da taşımayı düşünüyoruz. Afrika'daki çalışmalarımız genelde standart zaten. Diğer derneklerin yaptığı çalışmalarla aynı düzeyde. Su kuyusu çalışmalarımız var. Bugüne kadar teşkilat üzerinden Osmanlı Yükseliş ve Cihanda Turan Federasyonu olarak yirmi beş tane su kuyusu açmış bulunuyoruz. Merhamet Teşkilatı üzerinden gerçekleştirildi. Onun dışında medreselerimiz Afrika'da şu anda açılmaya devam ediyor. Genelde Çad ve Gana'da çalışmalarımız devam ediyor. Medreselerde dediğim gibi yine öğrencileri yetiştirmeye devam edeceğiz. Yine Türkçe öğreteceğiz. Yine Osmanlı'ya yanaşacağız. Onun dışında Afganistan, Türkiye'de yardımlarımız var. Biliyorsunuz üniversiteler başladı. Üniversitelerde burs ihtiyacı olan öğrencilerimiz var. Bunlara da ödemelerimizi yapmaya başlayacağız. Okul sezonunda yine kırtasiye yardımlarımız devam etti. Ve Türkiye genelinde bağlı olduğumuz illerde, belirlediğimiz ailelere de düzenli olarak gıda ve nakdi yardımlarımız devam ediyor.
Büyük Turan yolunda İslam ahlakıyla yoğrulmuş medeniyet değerlerimizi cihana taşımak için çalışan federasyon, birlikten kuvvet doğar inancıyla bu kutlu yolda yürümeye devam etmektedir.
Burada geleceğimizi teminat altına almak için edebiyatımızın da, sanatımızın da, mimarimizin de özellikle gençlere aşılamakta elimizden gelen çabayı göstereceğiz İnşallah. Bunu nerede Türk varsa, Türkiye Cumhuriyetlerde elimizden geldiğince iletmeye çalışacağız. Faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Son olarak biz bu bayrağı elimizden geldiğince başlattık. Kendimiz başkanımızla beraber şu an başlattık. Bayrağı gençlerimize en iyi şekilde teslim etmek.